S D G e, e, liderlerinden Mazlum Abdi'nin son açıklamasından birkaç cümleyi okumak isterim. Ne diyor Mazlum Abdi? Suriye Arap Cumhuriyeti isminden Arap kelimesinin çıkarılmasını talep ediyoruz. Çünkü Suriye sadece Araplara ait değil, Suriye'nin tüm bileşenlerine aittir. Suriye'nin eski merkezi sisteme dönmesi imkansızdır. Merkezi sistem savaşın başlıca nedeniydi. Suriye'de tüm siyasal ve kültürel unsurlara kendi işlerini, iç, işlerini yönetme hakkı tanıyan, merkezi olmayan bir yönetim modeli kurulmalıdır. Suriye hükümeti ile toplantının Paris'te olmasını biz istedik diyor. Ve merkezi, ademi merkeziyetçi bir e, yeni Suriye'yi Mazlum Abdi anlatıyor bize. Ve aynı zamanda başka işler, başka eller de anlatıyor. Peki ademi merkeziyetçilik nedir?
Tehlike burada.
Yani bu, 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 buraya baktığımız zaman ademi güçsüzlük demek, yetersizlik demek, cinsi e, bakımdan gereken güce sahip olmamak demek ve ademi merkeziyetçilik de devlet merkezinin gücünün zayıflatılması veya yerel denetim, yönetimlerin yetkilerinin çok çok fazla artırılması demek. Yani biz konuşuyor, yani Mazlum Abdi net bir şekilde diyor ki hiç bu işin gizlisi saklısı yok, Amerika'da destekliyor. Ee, Sayın Hakan Fidan'ın bahsettiği uluslararası toplum da bunu destekliyor. Yani orada federatif bir yapı kurulsun, Dürziler kendileri kendi işlerini yapsın. Efendim orada Y P G, P Y D, P K K kendi devletçiğini kursun, o kendi işini yapsın. İşte e, Şii olanlar, işte Sünni olanlar bu, bu noktaya geliyor mesele. Ve bu meselenin çözülmesi değil, tıpkı Bosna Hersek'te Dayton Antlaşması ile birlikte rahmetli e, Ali İzzetbegoviç'in kalemim kan damlayarak imzaladım dediği anlaşmada olduğu gibi meseleyi çözmüyor. Geçici çözümler, geçici şeyler ve Türkiye'yi de rahatlatmıyor bu konular. Çünkü tam tersine Türkiye çok daha büyük derin bir krizde. Amerika'nın ve İsrail'in işin içerisinde olduğu. Çünkü bu Suriye sadece Suriye olarak kalmayacak. Sadece federal Suriye olarak da kalmayacak. Suriye İbrahim Kalkanı planının içerisinde aslında Tel Aviv'e bağlı bir devlet olarak devam edecek hayatına. Diğer bazı Arap devletleri gibi. Bunlar e, büyük bir tehdit.
Tehlike bu.
İsrail'in coğrafyamızı artık federatif bir yapıyla yönetmesinden farkı yoktur. İbrahim Kalkanı planı çerçevesinde İsrail'le normalleşme ve yeni bir e, yeni Orta Doğu diye öngördükleri konu bütünüyle Büyük İsrail'le ilgili sosyolojik bir altyapının, siyasal sosyolojik bir altyapının olgunlaştırılması ve son noktayı koyması. Geri kalanı daha sonraki kademelerdir ve işin işte zamana ihtiyacı var diyoruz ya Türkiye'nin vesaire. İsrail evet. zamanı kullanıyor. Büyük İsrail'le ilgili kullanıyor vesaire. Biz bir kenara doğru sürekli itiliyoruz, sıkıştırılmaya çalışıyor, çalışılıyoruz vesaire.